Bölümüyle yeni sezona merhaba diyen dizide, geçmişin karanlık sırları bir bir gün yüzüne çıkarken, ihanete uğrayan kalpler ve beklenmedik aşkların çarpışması izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Alya ile Cihan sonunda duygularını birbirlerine itiraf ediyor. Ancak bu aşk Mine'nin aklını kaybedecek kadar ileri giden öfkesiyle büyük bir sınavdan geçmek zorunda kalacak. Mine'nin planları sadece bu aşkla sınırlı değil. Onun gözü dönmüş intikam arzusu, herkesi etkisi altına alacak bir fırtınanın habercisi. Öte yanda, cezaevinden çıkan Ecmel'in dönüşüyle dengeler tamamen değişiyor. Cihan'a meydan okuyan Ecmel, geçmişin hesabını kanla kapatmaya kararlı. Bu hesaplaşma sadece bir intikam değil, aynı zamanda tüm karakterleri içine çekecek karanlık bir oyunun başlangıcı olacak. Boran'ın gerçekten yaşayıp yaşamadığı ise hala büyük bir gizem. Fragmanda yer alan sahneler seyirciyi adeta ters köşe yapıyor. Boran gerçekten öldü mü? Yoksa her şeyi altüst edecek büyük bir planın parçası mı? İzleyiciyi sarsacak cevap çok yakında ortaya çıkacak. Ama bir şey kesin, Boran geri dönecek. Hem de kimsenin tahmin edemeyeceği bir şekilde. Nare ile Şahin'in evliliği konakta yeni çatışmaların fitilini ateşlerken, Kaya ile İpek'in düğünü hiç beklenmedik sırlarla gölgeleniyor. Özellikle Zerrin ve bebeğiyle ilgili ortaya çıkacak gerçek, tüm dengeleri yerle bir edecek.